Niye vuruyor götürüyor?
Durmuyor ki.
Sürüyorlar ya.
O zaman masa görünüyor hep de o yüzden.
Şunun üstüne koy şöyle. Şuna bak. Şöyle. Şunun üstüne. İnternetin çok mu?
Var daha 7 GB hep duruyor.
Yenilendi o zaman.
Ödemedim ki daha fatura gelmemiş ki benim. Gelmiş de.
Tam fatura gelse de yenilenir o.
Ayın ikisi son.
Ödemese de yenilenir valla.
Hmm.
Hep duruyor.
Ha falan nereye gitmişsin?
Rümeysa yanlarında ya.
Han nerede?
Göremedim ki. Çok kalabalık görünmüyor. Nasıl kapat?
Hı?
Siz kapatsana.
Kapat ya.
Bak kadın getiriyor köpeği. Öbür de kaldı.
Oturacak masa kalmadı ama.
Hı?
Masalar hep dolmuş.
Çok dolu çünkü. Çok kalabalık baksana. Ama şu köpeğe bak hele. Nasıl kocaman. Tüylerini
Şey, Çin aslanı.
evde besliyorlar. Zar tertemiz.
Ben bunu
Kader hoş geldin Kader.
Aa.
kader kıymet.
Hello diyor. Anlamıyor herhalde Türkçe'ye bak.
Hello de.
Hello.
Kayarken elektrik çarptı.
Yes, no. Ne?
Elektrik çarptı.
Anne, anne, o parktaki şey var ya, büyük kaydırak var ya.
Evet.
Ondan artık Arda'yla
Hoş buldum diyor. Konuşuyor. Türkçeyi biliyor musun Kader?
Kader
Nerelisin nereli?
Şunu alın da ben şunu atayım şuradan.
Biz çöp dede parka gidiyoruz.
Kader nerelisin?
Teyze de şurada var.
Memleket neresi?
Şurada var.
Hayır ya. Sen de kendi kendine.
Ne diyor?
Anne.
Neye hayır ya dedim.
Anne.
Ben Türk çok az biliyor. He, nere? Memleket nere Kader? Efendim?
Anne biz o büyük kaydırak, orta kaydıraklar kaydık önce. Onu öğrendik. Sonra büyük kocaman kocaman parkta şeyden kaydı, onu da öğrendik.
Ben Amerika'da doğdum diyor. Ha, anladım Kader.
Buğlem hiçbirisinden kaymadı.
Adını niye kadar koymuşlar?
Sadece sallandı, oturdu.
Türk ama. Türksün ama değil mi Kader?
Türkçeyi az bilen nasıl Türk?
Türk müsün?
Amerika'da doğan Türk olur mu?
Ama oraya gittiler, doğduysa orada ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Annem Türk, ah, çok az Türkçe biliyorum diyor. He, anladım Kader.
Hayır, hayır, hayır.
Evet diyor.
İleri insanların yüzüne tutma.
Bak Kader burada fuar var. Seni gezdireyim mi fuara?
Olma yok olma. Bak hele burada da hep banklar varmış.
Hı. Aa, bu taraf daha çok kalabalık. 3 kişi olduk. Olur diyor. Beğeni yapar mısınız arkadaşlar? Bak beğeni butonu var şurada. Beğeni butonuna tıklarsanız yayınımız daha çok yükselir.
Kadının elbisesine bakalım.
Hı?
Kadının elbisesine bakalım.
Hı.
Fotoğraf çekmeyi var.
Müzikten ban yersek.
Ben kapat.
3 kişi var.
Şarkı arama sesi kapat.
Arkadaşlar şurada ses var. Ben Türkiye'yi çok seviyor diyor. Türkiye'miz çok güzel Kader, evet. Haklısın sevmekle.
Bak sahne neyi var orada?
Nerede?
Orada.
Hmm.
Ama hala fuar o tarafta da devam ediyor herhalde.
Evet.
Sesi kapat. Aç suyu ne
Arkadaşlar müzik sesi geliyor. O yüzden sesi kapatmak zorunda oluyorum ara sıra. Yani telif alırız müzik sesinden dışarıdan.
göster orayı.
Yaren ses Perihan geldi. Sesi kapatmak zorunda kalıyorum. Şurada sahne var. Şey var bak, fuar var. Fuarda neler satılıyor? Gelmedin bak, görüyor musun? İçeriye gir, komple neler var ki? Her şey satılıyor.
Sıcak tatlı, döner, her şey vardı.
Geleyim mi? 7 kişi olduk. Arkadaşlar beğeni yapar mısınız?
Çocuklar gideceksiniz.
Vay Perihan çalışsın siz geziyorsun diyor. Sen istedin bunu Perihan.
Sen gelecektin desene.
Sen istedin sen.
Sen gelecektin de.
Ben senden gidek dedim sabahleyin erkenden. Sen istedin bunu.
Anne ne taraftasınız? Çıktık diyorum. Anne bu taraftasınız.
Çocuklar nerede? Ha gidiyorum orada.
Sonra gideceğiz.
Hı? Gidecek mi?
Yok siz derseniz de.
Ben de yok.
Arkadaşlar 4 kişiyiz ama beğeni yapan bir kişi neden? Ha? Biraz yükselsin de niye? Ta 3000'e yaklaştı. Az kaldı saatim. Saatim az kaldı 3000'e. O yüzden uğraşıyorum.
Böyle çeksin de göster.
Gösteriyorum. Vay garip periyan vay. Ne? Vay garip periyanım vay yazmış Yaren. Vay vay garip periyanım vay. Sen mi garipsin?
Akşam giderken garip miydi?
Sen de akşam gezeceksin. Her şeyden mağdur kalıyor periyanım yazmış. Sen mi? Sen. Sen şeytanın alt bacağısın.
Yürü.
O benim diyor.
Hani bizimkiler?
Şuna bak erkekliğe. Altı görünüyor hep yukarı çıkanı.
Hani görmüyor. Ha, abo. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
<laughs> Yayında.
Duydun mu Peri diyelim?
Yayın. Peri duydun mu dediğimi? Anladın mı?
Kayacağım oğlum.
Koyamazsın.
Vay etrafı göster bakayım orada birini gördüm diyor. Nerede gördün kız? Kimi gördün? Tanıdık mı?
Tanımadı.
Hani?
<laughs>
Nerede?
Aha ya. Nasıl yapmadan kayarsa. Koy çek.
Kimin altı görünüyor?
Baba.
<laughs> Yok kız öyle söyledim. Çocuk çocuk. Kısa giydirmişler biliyor musun? O da ipten tırmanıyor ya şuradan. Eteği açılıyor diyorum yani.
Düşecek.
Yayını falan unuttum.
İkraya bak hele düşecek bak nerede. Şunları göster. İşte orada tut. İkraya bak hele.
Şimdi bir şey birinden laf duyarsak.
Kapat ya. Aman gel kimse karışamaz yürü. Düşer. Anne şu kız düşerse.
İkra düşersin İkra. Rümeysa burada bak tam karşında gördün mü?
İndir Rümeysa tut. Rümeysa tut.
Siz İngilizce konuşur musunuz lütfen? Benim Türkçe kötü. Kader ben İngilizce bilmiyorum ablacığım. Ben Türkçeyi zor konuşuyorum. İngilizceyi nasıl konuşayım? Ablan yaşlı bir bayan Kader. İngilizceyi falan bilmez.
Oğlum koca gözlerle çakılacak şimdi. Heh. Bak ta nerede?
Korkuyorum ya. Şey falan.
İkra'yı indirdim geri. Bak.
Ay ya şu.
Çıkamıyor. Evet. Kaldı orada bak hele sıkıştı çıkamıyor da inemiyor.
Bulem nerede diyor. Bulem çıkıyor mu?
Yok orada.
İşte bak şurada. Dur göstereyim. Bulem. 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 El salla annene.
İkra. Gel şuralarda oynayın. Şurada oynayın. Gel. Ay bura tehlikeli.
Ben işe gidiyorsunuz. Görüşürüz.
He?
Tamam güle güle görüşürüz Kader. Sürekli beklerim yayınımı ablacığım. Abone oldun mu bana? Zilin sesini aç, abone ol. Ben açtığım zaman sana bildiri gelir. Kader.
Çıkamıyor.
Abone ol ablacığım. Abone ol butonu var ya, ona tıkla. Bir de orada zil var. Zil sesini açarsan sana ben açtığım zaman bildiri gelir. Sürekli beklerim yayınıma, tamam mı ablam? Tamam ablacığım, sürekli beklerim yayınıma.
Arda oradan çıktı.
Düşer miydi onu çıkartma bir daha.
Nerede?
Gel ya. Gel kucağımda kaybolun. Gel.
Çocuklar.
Biliyor musun? Hani en yükseğe çıkacaktım ya.
Gel gel.
Şurada onun bir altına çık.
Şu elin kaydığı zaman, elin acının içi acıdığı zaman bırakırsın, oradan düşersin aşağıya.
Anne bir daha kayayım. Ha?
Gelin siz de bu lemle tahtalara benziyor.
Hadi binin ikiniz bir.
Yürü Arda şuradan. Arda yürü şuradan. Survivor 2 gibi. Survivor 2 gibi yürü bakayım ben yürüyebileceğim mi?
Hadi oğlum yürü.
Şu kaydıraktaki kızın güzelliğine bakalım. Şuraya gibi haydi.
Şeyin kızı gibi aynı şu dört tane çocuğu var ya, biri oğlan oldu ya sonradan.
Nazlı. Kim o?
Takip ediyorum ben onları. Partine yaptılar ya.
Ha şey.
Onun çocuklarına benziyor aynı hep.
Özlem'in kızları gibi.
Hep aynı öyle.
Hmm.
Üçü de.
Mira, Lina, bir daha vardı. Ah şu arabaya bak.
Al esra şundan ya.
Nerede bunlar?
Poşete koyak bunları ne olacak ki?
Neredeler?
İkisi de şeyde Arda orada ipte bak.
Bu adam her şeyden sıkılıyor.
Nereye gidecek?
Ora nere diyor. Friends. Friends. Friends bura Kayseri Millet Parkı.
Sana yürü. Ha? Sana yürü.
Hadi Hülya.
Düşer o.
İkra ipi tutsana, ipi tut.
Bak ya ben biliyorum ya düşeceğini.
Yağmur yağıyor.
Teşekkürler diyor. Ben teşekkür ederim friend.
Yağmur yağıyor.
Beğeni yapın arkadaşlar. Beğenimiz niye birde kaldı? Bir beğeni butonuna tıklamak o kadar çok zor geliyor ki. Friend beğeni yapar mısın? Rica etsem. Ne güzel bir şeyler kokuyor. Karnımız tok yine kokuyor. Karnımız tok olduğu halde böyle kokuyor. Aç olsak demek ki. <laughs> Ne bu kokular?
Özleme. <laughs>
Ne ya?
Yağmur yağıyor.
Mısır alalım mı?
Evet. Evet. Ey anne şura çok ağrıyor. Kaydıraktan kayarken.
Anneciğim yapma çıkma dedikçe çıkıyorsun ama.
O bu kaydıraktan değil öbür kaydıraktan. Bu kaydırak demir ya o yüzden hiçbir şey yapmıyor.
Sen büyüklerinkinde çıkıyorsun o yüzden.
Yağmur yağıyor. Anne ama çok kolay öbürleri küçücük.
Evet. Bulem buraya Bulem. Ayrılma bir dakika.
Anne büyükler daha güzel öbürleri küçücük.
Burada müzik sesi var arkadaşlar. Sesi kapatmak zorundayım.
Çok polis var.